Komşunuz az önce kapısını anahtar kullanmadan açtı. Loqed ile tanışın, kapınızı tek dokunuşla açan akıllı kilit. Doğrudan kapınıza teslim edilir ve tamamen kendi başınıza kolayca monte edebilirsiniz. Loqed'i tüm akıllı ev cihazlarınıza bağlayın. Uygulama üzerinden arkadaşlarınıza ve ailenize dijital anahtar gönderebilirsiniz. Loqed uygulaması, kapınızı kimin açtığını uzaktan kontrol etmenizi de sağlar. İstediğiniz kişiye geçici anahtar gönderebilirsiniz. Her durumda kapınızı açın. Artık anahtarlarınızı aramak zorunda kalmayacaksınız. Akıllı kilidimiz yanına geldiğinizi algılar ve tekrar tekrar kapınızı sizin için açar. Tabii telefonunuzu şarj etmeyi unutmadıysanız. Neyse ki her zaman kişisel kodunuzu kullanarak kilidi manuel olarak açma seçeneğiniz var. Kilit, ulaşılabilecek en yüksek güvenlik sertifikasını aldı. Ne hackerlar ne de hırsızlar şans bulabilir. Shelly, akıllı ev sistemleri.